Nasıl yok ya?
S. S, S, S.
Neydi ya bunlar? Sendikal platformu neydi bu? Sendikal platformu. Canı basacağım şimdi.
Ha, geldin mi sen? Ha, tamam, o zaman sen onların mikrofon nasıl olacak ya da şunu al sen.
Onda mikrofon mu?
Bir efekt bir şey var.
Bağımsız Birleşik Federal Kıbrıs! Bağımsız Birleşik Federal Kıbrıs! Bağımsız Birleşik Federal Kıbrıs! Bağımsız Birleşik Federal Kıbrıs!
Al öteki kamerayı ortaya alsana, orada orada yapacaklar. Al, bırak bırak makineyi, bırak makineyi.
Daha ne olsun?
Dostum bir çekilir mi? Dostum. Yayında mı? Aldı mı bunu? Pardon, pardon, pardon. Pardon beyefendi. Pardon, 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 pardon. Pardon.
Kaldıralım havaya. Abi kaldıralım havaya, açıklamanın arkasına. Gel. Al oracıkta. Al elini yukarı. Gel.
Dur dur dur, ben genişleyeyim.
Değerli basın emekçileri, bugün bu memleket bizim platformu olarak yönetilememenin yönetilememenin isyanı içinde bugün buradayız. Bugün bu memleket bizim platformu bileşenleri olarak, siyasi partiler, sendikalar, sivil toplum örgütleri olarak neleri istediğimizi, nelerden şikayetçi olduğumuzu, amacımızın ne olduğunu duyurmak için örgüt yetkilileri ve bazı sembolik üyelerle birlikte buradayız. Ancak bu yalnızca burada kalmayacaktır. Bu kavga büyüyecek, asimilasyona karşı, irademize karşı, demografik yapımıza karşı, yaşayabilir bir standardı yakalamaya olan özlemimizi haykırmak için buradayız. Ve bu bir başlangıç. on üç Kasım günü İnönü, İnönü Meydanı'na taşınarak tüm halkla birlikte tüm bu taleplerimiz haykırılacaktır. Buradan tüm halka çağrı yapmak istiyorum. on üç Kasım günü İnönü Meydanı'nda tüm taleplerimizi hep birlikte haykırmak için herkes davetlidir. Bugünün anlamını içeren, taleplerimizin detaylarını içeren basın açıklamasını Fatoş arkadaşımız yapacaktır. Çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba yoldaşlar. Bu memleket bizim platformunun basın açıklamasını size aktarıyorum. Eşi benzeri görülmemiş bir süreçten geçiyoruz. Müdahalelerle seçtirilen bir cumhurbaşkanı, müdahalelerle kurtulan, müdahalelerle bozdurulan hükümetler. Kıbrıs'ta Türklerin yok sayıldığı, iradesinin ayaklar altına alındığı bir süreç. Anayasa, yasa, tüzük ve kuralların ihlal edildiği, meclisin çalıştırılmadığı, yaşamın tüm alanlarında Kıbrıslı Türklerin geriye götürüldüğü, antidemokratik uygulamaların tavan yaptığı bir süreç. Ekonomi darmadağın. İstatistik Kurumu verilerine göre son bir yılda ekonomi yüzde on altı virgül iki oranında daraldı. Fert başına düşen milli gelir on iki bin altı yüz kırk dokuz dolardan on bin elli beş dolara inerek iki bin beş seviyesine geriledi. Halkımız son bir yılda yüzde yirmi bir oranında fakirleşti. Bankalara olan toplam borç yüzde kırk iki oranında arttı. Asgari ücretle çalışanlar açlık sınırının altında maaş almaktadırlar. Temel tüketim maddelerinin tümüne, akaryakıta, tüp gaza, yemlik arpaya astronomik zamlar yapılmıştır. Kullandığımız para birimi olan Türk lirası astronomik bir hızla gerilemekte, alım gücü düşmekte, halk fakirleştikçe fakirleşmekte, yokluk ve yoksulluk giderek derinleşmektedir. Kasaptan on liralık kıyma, petrol istasyonlarından on beş yirmi liralık benzin alanların sayısı gittikçe artmaktadır. Küçük esnaf ve işletmeler mükellefiyetlerini yerine getiremez, borç taksitlerini ödeyemez bir durumda olup iflasla karşı karşıya kalmışlardır. on ay boyunca görev yapan azınlık hükümeti, halkın iradesinin de demografik yapısının da değişeceğini bile bile Kıbrıslı Türkleri ve geleceğini hiçe sayarak binlerce yurttaşlık dağıtmış, dağıtmaya da devam etmektedir. Buna dur demenin zamanı gelmiş ve geçmiştir. Kuralları belirlenmiş, nüfus artışını da dikkate alan, demografik yapımızı etkilemeyecek çağdaş bir yurttaşlık yasasına çok ihtiyacımız vardır. Yaptığı yüzlerce istihdam yetmiyormuş gibi istifalı olduğu halde bütün kuralları ve etik değerleri çiğneyerek kurum ve kuruluşlara, istihdamlara devam ediliyor. Azınlık hükümetinin plansız, programsız ve bilimsellikten uzak yaklaşımları ile eğitim alanında telafisi mümkün olmayan yaralar açılmış, fırsat eşitsizliği giderek derinleşmiştir. Kalabalık sınıflara çözüm bulunamamış, uyduruk bir sistemle çocukların eğitim hakları ve gelecekleri ellerinden alınmıştır. Toplum mühendisliği çalışmaları ile sosyo-kültürel yapı değiştirilmeye çalışılmaktadır. Geleceğimizin şekillenmesinde son derece önemli olan tarih eğitimi ve öğretimi çeşitli mazeretlerle değiştirilmeye çalışılmakta, Anayasa Mahkemesi kararına rağmen Kur'an kursları devam ettirilmekte, hükümet ise hiçbir önlem almamaktadır. Sağlık ise tam bir fiyasko. Türkiye'den ve güneyden altı yüz binin üzerinde aşı gelmesine rağmen plansızlık, programsızlık, iş bilmezlik ve partizanlık nedeniyle aşılama oranı oldukça gerilerde kalmış, kırk bin doz AstraZeneca aşısı geriye iade edilmiştir. Hastanelerde normal sağlık hizmetleri yerine getirilemez, ilaç ihtiyaçları karşılanamaz bir duruma gelmiştir. U B D on ay boyunca kurultayla yatmış, kurultayla kalkmış, kendisini bütün değerlerin üzerinde görmüştür. Egemenlik verildiğinde mangalda kül bırakmayan Ulusal Birlik Partisi anlayışı kendi kurultaylarına müdahale edilmesine fırsat yaratmış, bunu da övünç vesilesi yapmıştır.
Kendi üyelerinin iradesine sahip çıkamayan bir anlayıştan Kıbrıslı Türklerin iradesine ve egemenliğine sahip çıkmasını beklemek, ölü gözünden yaş beklemekle eşdeğerdir. Bu anlayış en erken bir zamanda Kıbrıslı Türkler tarafından tarihin çöplüğüne gönderilecektir. On ay gibi kısa bir sürede yaşamın bütün alanlarını darmadağın edip ülkeyi enkaza çeviren bu anlayış hak ettiği karşılığı halk tarafından alacaktır. Ankara'nın müdahalelerle Cumhurbaşkanı'na seçtirilen Ersin Tatar'ın yine Ankara ile birlikte ortaya koydukları ve gerçekleşmesi asla mümkün olmayan eşit egemen iki devlet çözümsüzlük teziyle Kıbrıslı Türkler bilinmezliğe ve yalnızlığa sürüklenmektedir. Bilinmesi gerekir ki gerçekleşmesi mümkün olan ve Kıbrıslı Türkleri geleceğe taşıyacak olan tek çözüm şekli federasyondur. Bu memleket bizim platformu olarak Kıbrıs'ta iki bölgeli, iki toplumlu siyasi eşitlik temelinde Birleşik Federal Kıbrıs'ı gerçekleştirene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bu memleket bizim platformu olarak ülkemizde demokrasinin, insan haklarının, özgürlüklerin tesis edilmesine kadar ve Kıbrıslı Türkleri özne konumuna getirinceye, karanlıklardan aydınlıklara ulaştırıncaya kadar mücadelemize devam edeceğiz. Bu memleket bizim.
Birlik, mücadele, dayanışma! Birlik, mücadele, dayanışma! Birlik, mücadele, dayanışma! Teşekkürler arkadaşlar. on üç Kasım'da İnönü Meydanı'nda buluşmak üzere.
A N T E R.